Aziz Yıldırım ne yaptı?
Adnan.
En büyük Aziz, başka büyük yok. En büyük Aziz, başka büyük yok.
Bu mudur?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika bir şey sorabilir miyim? Bir dakika.
Adana köprü başı, otur
Bir de bir şey söyleyebilir miyim?
Dur dur dur.
sofraya karşı, kalk gidelim dostlara.
Bir dakika bir şey söyleyeceğim, bir dakika. Bitsin de söyleyeceğim.
Oh! Ne oldu arkadaşlar?
Mutlu olacaksın.
Bu nedir Adnan
Dur
Bir dakika
Aybaba,
dur dur.
kardeşim, oh!
bir anlat.
Dur. Evet.
Oh oh! Ne oldu, çatladınız
E.
Ya bir dakika.
mı he? Ne
Ya bir dakika.
Evet.
oldu Trabzon arkadaş he?
Tabii bir dakika bir şey söyleyeceğim ya.
Ne oldu Galatasaray?
Bir şey söyleyeceğim.
Sen Galatasaray mısın Trabzonlu musun arkadaş?
Ben ben haklının yanındayım.
Başkana davul, hadi vur davulu. Adana'da bak davulcu var.
Haklının yanındayım.
Dom dora dom bora dom dom dom. Dom bora dom bora dom dom dom. Aziz düşmanları. Oh oh
Bu nedir Adnan Aybaba, bu nedir?
Devamını gel.
oh hadi oh.
Adnan bir şey
Bunu bir
Çekeceğim de burada şey var,
diyeceğim.
açıklar mısın bunu?
pardon.
Adnan.
Pardon, yasak herhalde he.
Adnan bir şey
Bunu bir açıklar
Ne oldu
diyeceğim.
mısın?
arkadaş, ne oldu söyle.
Bak bir şey diyeceğim sana.
Ya bitir bitir söyleyeceğiz ya.
Ne oldu?
Beni dinle bir saniye.
Halinize bak.
Bir şey diyeceğim.
Aziz Yıldırım düşmanları ne oldu?
Az...
Helal olsun Türk adliyesine.
Tamam.
Helal olsun Türk adaletine. Bravo hakimlere.
Adnan.
Helal olsun. Helal olsun Başbakan, şimdiki Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'a.
Adnan. Adnan. Tamam dur şimdi ben sana söyleyeceğim.
Baransı diyor ki bir şey olmaz diyor, yüzde elli bir oy. Oo, Başbakanımız Cumhurbaşkanı oldu. Hoppa! Aziz Yıldırım yüz otuz yıl. Oo, yemez. Oyna. Ya adam beni çıldırttınız ya.
Adnan Aybaba tamam artık oturur musun?
Çıldırttınız ya. Oyna arkadaş.
Adnan Aybaba.
Öldü adam, öldü. Ne oldu yüz otuz yıl?
Adnan bir şey diyeceğim.
Aziz Yıldırım.
Tamam.
Lemi Bey, gözlüğünüzü çıkarır mısınız?
Tamam bir şey diyeceğim.
Lemi Bey, pardon.
Dur.
Sorry. Ne oldu? Yüzünüze mi bakın?
Tamam susacak mısın susmayacak mısın?
Ne susacağım abi, delirttiniz herkesi ya.
Sustun mu? Tamam otur otur.
Aziz Yıldırım yüz otuz yıl.
Ya tamam otur
Otur.
Aziz Yıldırım yüz on yıl.
Adnan otur bize bir şey diyeceğim.
otur konuşacağız konuşacağız.
Adnan. Tamam dur.
Oh oh. Sen büyüksün Aziz Yıldırım.
Şimdi sana ben...
Helal olsun, bir de su içeyim.
Ya.
Bitti mi? Tamam dur. Su içsin içsin.
Buzlu su, buzlu, buz var mı?
Su, su içsin su lazım. Adnan sana etek giydirmiştim ya. Bak bu dava.
Aa, bana kimse tek giydiremez.
Dur etek. Bak.